Bu onaylamalar zihninizi düzeltmenize ve alkol bağımlılığına savaşmak ve üstesinden gelmek için motivasyonunuzu ve iradenizi arttırmanıza yardımcı olacak. Böylece alkolü sorunlarla başa çıkmanın bir yolu olarak kullanmayı bırakabilir ve onu durdurma gücünüzün olduğuna farkına varabilirsiniz. Bu onaylamaları günde 2 kez güvenle ve inançla tekrarlayın ve kısa sürede çok daha motive olduğunuzu ve kendinize hiç olmadığı kadar inandığınızı fark edeceksiniz. 3, 2, 1. Alkol bağımlılığım yok. Kendimle mutluyum. İçimde mutluluk buluyorum. Hayatımı kendi ellerime alıyorum. Ben vücuduma çok iyi bakıyorum. Hayatımdaki insanlar tarafından seviliyorum. Kendimle mutlu ve barış içinde olmak için alkole ihtiyacım yok. Yoluma çıkan her şeyle başa çıkabilirim. Kontrolü elimde tutabiliyorum. Kendimi beni destekleyen insanlarla çevreliyorum. Alkol bağımlılığımı bırakıyorum. Her geçen gün daha da ayık oluyorum. Hayatım için sorumluluk alacağım. Yaptığım her şey için kendimi affedeceğim. Alkolsüz yeni bir hayata başlamak üzereyim. Kendimi her geçen gün daha çok takdir ediyorum ve değer veriyorum. Sağlıklı alışkanlıkları olan güçlü bir birey oluyorum. Hayatımın kontrolünü elime alacağım. Mutlu ve huzurlu birine dönüşüyorum. Olumlu ve destekleyici insanlarla zamanımı geçireceğim. Alkolden uzak durmak bana doğal geliyor.
Hayatın sunduğu tüm harika şeyleri hak ediyorum. İnsanlar beni pozitif, mutlu ve sağlıklı birey olarak görüyor. Hayatım her geçen gün daha iyi hale geliyor. Alkol bağımlılığından uzak bir hayata layıkım. Hayatım mutluluk ve barışla dolu. İnsanlarla ilişkilerim iyileşiyor. İnsanlar beni alkol bağımlılığın üstesinden başarıyla gelen biri olarak görüyor. Vücudum ve ruhum her gün daha çok iyileşiyor. Alkol bağımlılığından kurtulmak hayatımı büyük ölçüde güzelleştirdi. Benim artık alkol bağımlılığım yok. Kendimle çok mutluyum. Hayatımı kendi ellerime alıyorum. Kendimle mutlu ve barış içinde olmak için alkole ihtiyacım yok. Yoluma çıkan her şeyle başa çıkabilirim. Alkol bağımlılığımı bırakıyorum. Hayatım için sorumluluk alacağım. Yaptığım her şey için kendimi affedeceğim.